Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle geometrik şekil, cisim ve örüntü ile ilgili soru çözeceğiz. Öncelikle geometrik şekil neymiş? Onu bir hatırlayalım. Geometrik şekil, belirli bir alanı ve çevresi olan şekillere geometrik şekil diyoruz. Bunlar neydi? Kare, üçgen, dikdörtgen, çember ve dairedir. Belirli bir tabanı, üstü, kenarı ve bölgesi olan üç boyutlu cisimlere ise geometrik cisim diyorduk. Bunlar neydi? Küp, prizma, silindir, koni ve küredir. Artık sorularımıza geçebiliriz. Aşağıdaki örüntüde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi resimler gelmelidir? Örüntü demiş bize. Örüntü neydi? Örüntü, cisimlerin, şekillerin ve nesnelerin bir düzen içinde yerleştirilmesine örüntü diyoruz. Şimdi şeklimizi bir inceleyelim. Bakalım örüntümüzde neler kullanılmış. Şapka, kibrit kutusu, zar. Zardan sonra neye geçmiş? Şapkaya geçmiş. Yani örüntümüzde kaç resim kullanılmış? 1, 2, 3. 3 farklı öge kullanmışız. Zardan sonra tekrardan devam etmişiz. Şapka, kibrit kutusu şeklinde devam etmişiz. Kibrit kutusunun yanına ne gelmesi gerekiyor çocuklar? Şeklimizin başına döndüğümüz zaman bakalım. Şapka, kibrit kutusu, zar. Demek ki kibrit kutusundan sonra hangi şeklimiz gelmeliymiş? Zar. Zardan sonra örüntümüz bitiyor. Tekrardan başa alıyoruz. Şapka ve şapkadan sonra ne gelmeli? Hemen bakıyoruz örüntümüze. Kibrit kutusu. Demek ki şapkanın yanına ne gelmeli çocuklar? Kibrit kutusu. Kibrit kutusundan sonra ne geliyor? Zar. Örüntümüz artık tamamlandı. Evet, diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki örüntüde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi resimler gelmelidir? Öncelikle örüntümüzü bir inceleyelim. Hangi ögeler kullanılmış? Bir kare, bir daire, bir tane daha daire ve bir üçgen. Üçgenden sonra tekrardan ne yapmış? Başa dönmüş, kareyle devam etmiş. Ama ben örüntümüzün başına baktığım zaman kullanılan şekillere burada bir farklılık görüyorum. İki tane daire görüyorum. Demek ki bir örüntü yaparken birden fazla aynı ögeyi de örüntünün içinde kullanabiliriz. Burada iki daire olmuş. Bunun dışında üç daire de olabilirdi. Ya da burada iki kare de olabilirdi. Bunları birden fazla da kullanabiliriz. Şimdi devam edelim örüntümüze. Kare, daire.
Dairenin yanına ne gelmeliydi çocuklar? Örüntümüzün başına döndüğümüz zaman tekrardan bir bakalım. Kare, daire, daire. İki tane daire olmalıydı. Burada eksik olan neymiş? Daire. Sonra neyle devam etmiş? Üçgen. Peki üçgenden sonra ne gelmesi gerekiyor çocuklar? Üçgenden sonra ne yapıyorduk? Tekrardan başa geliyorduk değil mi? Bir bakalım burada. Kare, daire, daire, üçgen. Demek ki üçgenden sonra ne gelmesi gerekiyormuş çocuklar? Kare. Kare, daire, daire ve üçgen şeklinde örüntümüzü bitiriyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki örüntüde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi resimler gelmelidir? Kavanozla başlamışız ama örüntümüzün devam eden ikinci resmi yok. Aradaki resmimiz yok. Diğerlerini bir inceleyelim bakalım. Belki diğer resimlerde ipucu bulabiliriz. Dondurma külahı. Dondurma külahından sonra neye dönmüş? Kavanoza. Demek ki bizim örüntümüzde 3 farklı şekil kullanılmış. Kavanoz. Kavanozdan sonra ne gelmiş? Top. Demek ki kavanozun yanında hangi resim olması gerekiyormuş? Top. O halde buraya hangi resim gelmeliymiş çocuklar? Evet, top resmi. Örüntümüzü tekrardan başlatalım. Kavanoz, top, dondurma külahı, kavanoz, top. Toptan sonra ne gelmesi gerekiyordu? Hemen topa bakıyorum. Yanında hangi resmimiz var? Dondurma külahı. O halde buraya ne gelmeliymiş çocuklar? Dondurma külahı. Dondurma külahından sonra bakıyorum. Ne gelmesi gerekiyor? Dondurma külahından sonra şeklimiz başa dönüyordu. Hangi şeklimiz geliyordu? Tekrardan bir bakalım. Kavanoz, top, dondurma külahı. Dondurma külahından sonra hangi şekil karşımıza çıkmış? Evet, kavanoz. Kavanoz, top, dondurma külahı şeklinde devam etmişiz ve örüntümüz tamamlandı. Yeni sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisine örüntü diyebiliriz? Örüntümüz neydi? Cisimlerin, şekillerin ve nesnelerin bir düzen içinde yerleştirilmesine örüntü diyorduk. Bakalım ilk şıkkımıza. Ne kullanılmış? Daire, üçgen, kare, dikdörtgen. 4 farklı şekil var ama burada devam eden bir şekil yok. Devam etmediği için, tekrarlamadığı için bu örüntü değildir. Diğer şıkkımıza bakalım. Kalp, gülen yüz, kalp, yıldız, gülen yüz.
Bu da örüntü değil. Eğer ki kalbin yanında yıldız olmasaydı, sadece gülen yüz olsaydı buna biz örüntü diyebilirdik. Ama yıldız olmadığı için, aradaki şeklimizi bozduğu için bu örüntü değil. Diğer bir şıkkımıza bakalım. Küp, silindir. Küp, silindir. Bakıyorum, en az iki öge kullanmışız. Ve bakıyorum 1, 2. İki kez de tekrar etmişiz bu şekillerimizi. O halde biz buna örüntü diyebiliriz çocuklar. Doğru cevabımız neymiş? B şıkkıymış. Yeni sorumuza bakalım. Yandaki örüntünün kuralına benzer örüntü hangi şıkta doğru verilmiştir? Öncelikle şeklimizi bir inceleyelim. Şeklimizin biz bir ne yapalım? Kuralını bulalım birlikte. Bakıyorum. Bir daire, bir prizma, bir silindir, bir koni. 4 farklı şekil kullanmışız. Sonra tekrardan ne yapmışız? Başa dönmüşüz. Bir daire, bir prizma, bir silindir ve bir koni şeklinde devam etmişiz. Örüntümüz kaç kez devam etmiş? Daireden koniye 1, daireden koniye 1, 2. Kaç kez tekrar etmişiz biz? 2 kez tekrar etmişiz. Örüntümüzün kuralı neymiş? Bir küre, bir prizma, bir silindir, bir koni şeklindedir. Ve iki defa ne olmuştur? Tekrarlanmıştır. Tekrardan sorumuza dönelim mi? Bir de orada şıklarımızı inceleyelim. Şimdi biz şıklarımızda ne arayacaktık? 4 farklı şekil, iki kez tekrar etmiş bir örüntü arıyoruz. İlk şıkkımızla başlayalım. Gülen yüz, güneş, bulut. Gülen yüz, güneş, bulut. Bakıyorum 1, 2, 3 farklı şekil kullanılmış ve örüntüm 1, 2. 2 kez tekrar etmiş. Ama benim aradığım örüntü özelliği neydi? 4 farklı şekil ve 2 kez tekrar etme. Onun için bu şıkkımızı eliyoruz. B şıkkına bakalım. Bir kare, bir dikdörtgen. Bir kare, bir dikdörtgen. Bir kare, bir dikdörtgen şeklinde devam etmiş. Kaç şekil kullanılmış? 1, 2. 2 farklı şekil kullanılmış. Kaç kez tekrar etmiş bir sayalım. 1, 2, 3. 3 kez tekrar etmiş. Evet, bu da bir örüntü ama bizim aradığımız örüntü değil. Biz 4 farklı şekil ve 2 kez tekrar etmiş bir örüntü arıyoruz. Son şıkkımıza bir bakalım.
Daire, küp, silindir, prizma. Daire, küp, silindir, prizma. Bakalım kaç farklı şekil kullanılmış? 1, 2, 3, 4. 4 farklı şekil kullanılmış. 1, 2. 2 kez tekrar edilmiş. Evet, aradığımız cevabımızı bulduk. 4 farklı şekil, 2 kez tekrar edilmiş bir örüntü. Diğer bir sorumuza geçelim. Örüntümüzün kuralı hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Örüntümüzü önce bir inceleyelim. Ne varmış? Bir hediye paketi, bir şapka, bir kalem kutusu. 3 farklı öge kullanılmış ve devam etmiş. Bir hediye kutusu, bir şapka ve bir kalem kutusu şeklinde iki kez tekrar etmiş bir örüntümüz var. Şıklarımızı bir inceleyelim. Bir hediye paketi, evet. İki şapka, bakıyorum. Bizim kaç şapkamız var burada çocuklar? Bir şapka. Demek ki iki şapka dediği için bu şıkkımız doğru değil. Eliyoruz. B şıkkına bakalım. Bir hediye paketi demiş. Bakıyorum. Bir hediye paketi doğru. Bir şapka, bir şapka doğru. Bir kalem kutusu, bir kalem kutusu doğru. Aradığımız şık neymiş? Bu şıkkımızmış. Bir hediye paketi, bir şapka, bir kalem kutusu şeklinde doğru cevabımızı bulduk. Biraz da geometrik şekillerle ilgili sorular inceleyelim sizlerle. Aşağıdakilerden hangisi dikdörtgenin özelliklerinden değildir? Dört kenarı vardır. Bir sayalım bakalım kaç kenarı varmış. 1, 2, 3, 4. 4 kenarı vardır. Doğru. 4 köşesi vardır. Sayalım. Uzunlukların birleşim noktalarına biz ne diyorduk? Köşe diyorduk. 1, 2, 3, 4. 4 köşesi vardır. Doğru. Bütün kenarlara eşittir. Bakıyorum. İki farklı uzunluk görüyorum ben burada. Uzunlukların yani kenarların birbirine eşit olduğunu göremiyorum. Bütün kenarları eşit olan geometrik şeklimiz neydi çocuklar? Kare. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Ama dikdörtgenin sadece karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Onun için dikdörtgenin özelliği olmayan nedir? Bütün kenarları eşit değildir.
Diğer bir sorumuza bakalım. Daire verilmiş bize. Aşağıda daire ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Köşesi vardır. Ben daireye baktığım zaman herhangi bir birleşim noktası göremiyorum burada. Birleşim noktası olmadığına göre herhangi bir köşesi yoktur. Bir kenarı vardır demiş bize. Bakıyorum ben burada herhangi bir uzunluk da göremiyorum. Herhangi bir uzunluk olmadığına göre bunun kenarı da yoktur diyebiliriz o zaman. O zaman dairenin köşesi ve kenarı yoktur. Bizim için doğru olan bilgi neymiş? Daire için köşesi ve kenarı yoktur çocuklar. Son sorumuza bir bakalım. Dikdörtgen ve kare vermiş bize. Bakalım soruda ne istiyor? Aşağıda verilen bilgilerden hangisi kare ve dikdörtgenin ortak özelliği değildir? Bizden ortak özelliği olmayanı istemiş. Özelliği olmayana bakacağız o zaman burada. Dört köşesi vardır. Bakalım. Önce dikdörtgeni bir sayalım. Uzunlukların birleşim noktalarına köşe diyorduk. Köşelerimizi bir sayalım. 1, 2, 3, 4. Dikdörtgenin dört köşesi var. Kareye bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 köşesi vardır. Doğru. İkisi için ortak özellik. 4 kenarı vardır. Bakalım. Uzunluklara biz kenar diyorduk. Sayalım, dikdörtgenden yine başlayalım. 1, 2, 3, 4. Dikdörtgenin 4 kenarı var. Kareye bakalım. 1, 2, 3, 4. Evet, ikisinin de 4 kenarı vardır. 4 köşesi ve 4 kenarı var ikisinde. Bütün kenarları eşittir demiş bize. Bakalım şeklimize. Kareye baktığım zaman kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu görebiliyorum. Ama dikdörtgene baktığım zaman iki farklı uzunluk görüyorum. Yani dikdörtgenin sadece karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bütün kenarları birbirine eşit değildir. Demek ki doğru cevabımız neymiş çocuklar? Bütün kenarları eşit değilmiş. İkisi için ortak özellik değildir. Evet sevgili çocuklar, siz de bugün öğrendiklerimizle ilgili çalışmalar yaparak konumuzu tekrar edebilirsiniz. Hoşça kalın.